Selam herkese, PİMAT bire hoş geldiniz. Öğrenmenin, düşünmenin, sorgulamanın en iyi yolu matematik. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve beğendiğiniz videoların altına beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Selam hepinize. Ee, uzun zamandır T Y T A Y T deneme yapmamı istiyordunuz. Ee, bugün size T Y T geometri denemesi yapacağım. Deneme çözeceğim yani. Aslında T Y T denemesinin geometri kısmını çözeceğim. Böyle daha doğru olur. Biliyorsunuz toplam kırk soru var. kırk sorunun otuz otuz bir tanesi matematik, sekiz on tanesi geometri oluyor. Şimdi bugün biz de Gür Yayınlarından T Y T denemesi, T Y T matematik denemesinin geometri sorularını çözeceğiz. Hadi başlayalım bakalım. Sorulara nasıl değerlendiriyorum, nasıl yaklaşıyorum bunları iyi, iyi izleyin. Sizler de soru çözerken nelere dikkat etmeniz gerekir bunları iyi öğrenin lütfen. Ee, birçoğunuz biliyorsunuz zaten de gene de dikkat edin. Belki farklı bir bakış açısı görürsünüz. Şimdi bir üçgen verilmiş, A B C üçgeni. Şimdi şu yandaki, hep söylüyorum ya size, yandaki bilgileri çok iyi okuyup bu bilgi transferini şeklin üzerine iyi yapmak, güzel yapmak çok önemli. Şimdi bakalım D E B C'ye dik. Hemen bakıyorum. D E B C diklik gösterilmiş zaten. yüz beş derece gösterilmiş, elli derece gösterilmiş. Paralellik gösterilmiş. Yani buradaki bilgilerin hepsi zaten şeklin üzerinde var. X açısı da isteniyor bizden. Ee, şimdi paralellik verildiğine göre bu paralelliği kullanalım. Burada bir dik üçgen var. doksan, elli, hemen şurayı bulabiliriz. Burası da kırk derece üçgenin iç açıları toplamından. Şimdi paralellikten Z'leri kullanabiliriz artık. Nasıl bir Z kullanalım? Bakın. Şöyle hatta bir renk değiştireyim. Şöyle, bu yani D C doğrusunu uzattığımda bu paralelliği Z'yi görüyorsunuz. Dolayısıyla Z'den dolayı şu açımız kaç derece olacak? yüz beş derece olacak. E burada bir bütünler açı oluştu. E, açıların toplamı, bu üçünün toplamı yüz seksen derece olacak. yüz beş, kırk, yüz kırk beş, geriye ne kaldı? otuz beş derece kaldı. Kolay bir soru. Zaten soruların hepsi zor değil ki. Arada evet seçici zor sorular oluyor ama soruların hepsi zor değil. Orta düzeyde, kolay düzeyde sorular da çok fazla.
Şimdi bir A B C üçgeni nasıl üçgen? Eşkenar üçgen. Bu önemli. Bunu kullanacağız. B D D C eşitliği verilmiş. Şekil üzerinde de gösterilmiş. B açısı on beş derece verilmiş. O da gösterilmiş. B F uzunluğu verilmiş. altı kök iki. O da gösterilmiş. Şimdi eşkenar üçgenin özelliğini kullanalım. Neydi eşkenar üçgenin özelliği? Bütün açılar altmışar derece ve biz B C kenarına ait bakın A D kenar ortay çizilmiş. Bu aynı zamanda yüksekliktir, aynı zamanda açıortaydır. Yani şu açılarda A açısı otuz otuz ayrılmıştı. Çünkü eşkenar üçgende bir kenara ait açıortay, kenarortay ve yükseklik aynı doğrudur. Bu önemli bir özellik. Şimdi e, devam ediyorum. E, tamamı altmış olacağına göre buraya ne kaldı? B açısının kalan kısmı kırk beş derece. kırk beş, doksan, e, kırk beş. Yani bakın ikizkenar üçgen oluştu burada. Hipotenüs altı kök iki ise ikizkenarlar altı altı olacak. Dolayısıyla şurası da altıdır. Tamam. Yani eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu on iki. Tamam. Ne istiyor bizden? Alanını istiyor. Eşkenar üçgenin alanı neye eşitti? Bir kenar uzunluğunun karesi çarpı kök üç bölü dörde eşitti. Bir kenar uzunluğunu on iki bulduk. on ikinin karesi çarpı kök üç bölü dört. yüz kırk dört çarpı kök üç bölü dört. O da otuz altı kök üç olur. Bu da gene e, kolay bir soru. Tabii burada ikizkenar dik üçgen, eşkenar üçgen, eşkenar üçgende e, bir kenara ait yükseklik, kenarortay, açıortay aynı doğrudur. Bunları bilmemiz gerekiyor. Evet, bu defa bir düzgün altıgen verilmiş. E, düzgün altıgen, bir de dikdörtgen verilmiş. K E D L, şu taralı yer yani. Dikdörtgenin alanı verilmiş. on altı kök üç bizden A B yani düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu isteniyor. Şimdi düzgün altıgenin özelliğini, düzgün altıgenin bütün kenarlar birbirine eşit gösteriyorum. Şimdi burada bir dik, dikdörtgen olduğuna göre E D ile K L de birbirine eşit olacak. E, K E ile D L bir, de birbirine eşit olacak. Dikdörtgen çünkü karşılıklı kenarlar eşit. Şimdi şu açıları yazalım. Şunlar doksan derece. Şimdi e, düzgün altıgenin bir iç açısı kaç dereceydi? Bir iç açısı yüz yirmi dereceydi. Bunu unuttuğunuz zaman hep dış açıyı kullanın diyor söylemiştim daha önce. Gene söylüyorum. Mesela düzgün altıgenin bir iç açısı kaç derece bilmiyorsunuz. Dış açı bütün çokgenlerde sabit üç yüz altmış. E, üç yüz altmış siz kenar sayısına bölerseniz altı kenar olduğu için altıya böldüm altmış. Bu dış açı.
Her zaman bir köşedeki bir içle bir dışı toplamı yüz seksendir. E bir dış altmış ise bir iç yüz yirmidir. Şimdi şurası doksan, onu yüz yirmiyi tamamlamak için bu açı kaç derece olacak? otuz derece. otuz, doksan, altmış üçgeni var burada. otuz, altmış, doksan üçgeni. Tamam. Şimdi e, şu kenara A diyorum ya da iki A diyeyim. E, yani düzgün altıgenin bir kenarı iki A. Şöyle yazayım. Şimdi buradaki otuz altmış doksan üçgenini kullanıyorum. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı, yani şurası A. altmışın karşısı bunun kök üç katı A kök üç. Tamam. Şimdi dikdörtgenin, bakın dikdörtgenin uzun kenarı iki A, kısa kenarı A kök üç. Alan eşittir. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı dikdörtgenin alanı verecek. Yani on altı kök üçü verecek. Şöyle kök üçleri sadeleştirdim. iki ile de on altıyı sadeleştirdim. sekiz. Buradan A kare eşittir sekiz. sekizde dört çarpı iki diye düşünürsek A ne olur? iki kök iki olur. Tamam. Şimdi A B yani düzgün altıgenin bir kenar uzunluğuna ne demiştik? iki A demiştik. O zaman iki A da dört kök iki olur. Güzel soru. Bakın bir sürü şey kullandırdı sizi. Evet, bu defa bir yamuğumuz var. Ne verilmiş? Yamukla ilgili. Şimdi yamuk demek ne demek? İki tabanı karşılıklı iki tabanı birbirine e, paralelse buna yamuk diyoruz. Yani D C kenarı ile A B kenarı birbirine paralelse bu bir yamuktur. Tabii bunun özel durumları olabiliyor. Şimdi verilenlere devam ediyorum. K B K A'nın iki katı. O zaman K A'ya ben e, K dersem eğer K B ne olacak? iki K olacak. Tamam. Yazdık. E F iki verilmiş, gösterilmiş. F B altı verilmiş, gösterilmiş. Bizden de ne isteniyor? D E uzunluğu isteniyor. Neresi D E? Şurası bakın. Şurası da soruluyor bize. Tamam, güzel. Şimdi hemen paralellik varsa benzerlik de vardır. Çünkü yöndeş açılar, eş açılar oluşacaktır. Şimdi bakın neler kullanacağız, ona bakalım. Ee, kelebekleri görüyorsunuz zannedersem. O kelebekleri kullanabiliriz. Şimdi şöyle bir tarayayım ben. Bakın bir tane kelebeğimiz bu. Şu D E uzunluğuna da X diyelim. O, oradan devam edelim. Şu D C uzunluğuna da Y diyelim. Şimdi buradaki kelebeği kullanıyorum. Y'nin iki K'ya oranı, X artı ikinin altıya oranı. Tamam, bak bu kalsın. Sonra kullanacağız bunu. Şimdi bir tane daha kelebek yapacağım.
Ee, şurada şöyle yeşille taradığım yere bakın. Kelebeği yapıyorum. Y'nin üç K'ya oranı eşittir X'in sekiz oranı. Güzel. Şimdi Y bölü K oranını birincide alıp ikincide yerine yazacağım. Ya da ikincide alıp birincide yerine yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ne yapacağım? Hemen buradan e, her tarafı üç ile çarpayım şöyle. Şöyle sadeleştireyim. Y bölü K eşittir üç x bölü sekiz oldu. Tamam. Şimdi soruyu çözdük. Birinci eşitliğimizde bir bölü iki çarpı Y bölü K şeklinde yazıyorum. X artı iki bölü altı. bir bölü iki çarpı Y bölü K yerine üç x bölü sekiz yazıyorum. Eşittir X artı iki bölü altı. Bitti. Şimdi sadeleştirip buradan X'i bulacağım. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Şöyle şu tarafa devam edelim. dokuz x eşittir sekiz x artı on altıya, x eşittir buradan on altı cevabını buluruz. D E'ye x demiştik. Dolayısıyla D E uzunluğu on altı olur. <clears throat> Evet, şekilde A B ışını iki çemberde B noktasında teğettir diyor. A, B, C, D uzunluklarını vermiş. Bizden de A E yani X'i istiyor. Şimdi bu teğeti bir kullanalım biz. Şuradaki içteki küçük çemberin merkezine O diyorum ben. Çemberin merkezinden teğetin değme noktalarına dik çizdim. doksanları gösterdim şöyle. Şunlar eşit. Dolayısıyla şunlar da eşittir. A C ile A B de eşittir. Buranın da tamamı dokuzdur. Doğal olarak o arada kalan kısım var ya şurası. Şurası nedir? dokuz eksi x'tir burası da. Tamam. Tamamı dokuz olduğuna göre. Şimdi büyük çembere bakmak istiyorum ama ben şekli daha iyi görmeniz için şuraya çizeceğim. Bak küçük çemberi çizmiyorum artık. Küçük çemberle işim bitti. Sadece büyük çemberi çiziyorum. Şurada bir teğetlik var. Şurada da bir kesen var. Şimdi verilenleri yerleştiriyorum. Şurası teğet nokta yani B noktası. Şurası A, e, burası E noktası, burası da D noktası. Büyük çembere bakıyorum. Şimdi A B'ye dokuz vermişiz zaten. A E uzunluğu, e, A E uzunluğu da dokuz. E, pardon, A E uzunluğu yanlış yazdık. Hemen düzeltiyorum. A E uzunluğu X, E D uzunluğu şurası yani yirmi dört eksi x oldu. Tamam. dokuz eksi x artı on beş, yirmi dört eksi x. Şimdi burada çemberde kuvvet uygulayacağım. Nedir o çemberde kuvvet? Ee, dıştaki bir noktadan çember, burası A B zaten teğet olduğu için A B doğru parçasının uzunluğunun karesi, yani dokuzun karesi eşittir. Ee, x çarpı şu uzunluğun tamamı, yani bu A D doğrusunun çemberi son kestiği nokta. Ee, x artı yirmi dört eksi x yani yirmi dört olur. Buradan da x eşittir seksen bir bölü yirmi dört olur. üç ile de sadeleştirirsek yirmi yedi bölü sekiz cevabını buluruz. Evet, bu defa A B C D karesinin içine bir tane çember çizilmiş. E K K F eşitliği verilmiş. Şekilde de gösterilmiş zaten. D M verilmiş altı. Bizden M K uzunluğu isteniyor. Hemen şurayı şöyle, burası isteniyor. X diyelim biz buraya. Şimdi verilenlere bir bakalım. Ee, bu bir kare ise şurası doksan derece. Dolayısıyla D M teğet parçasının uzunluğuyla D E, bakın şuralar teğet noktalar, şuralar teğet noktalar. Yani e, karenin iç teğet çemberi çizilmiş. Şuralarda altı olur. Dolayısıyla buralarda altı olur. Dolayısıyla altı, altı buranın tamamı, yani şurada bir ikizkenar üçgen oluşur. Şuranın tamamı ne olur? altı kök iki olur. Yani şu parçalar üç kök iki, biraz karıştı sanki. Şöyle göstereyim. üç kök iki, üç kök iki ayrılmış olur. Şöyle. Evet. Sonra ben e, E M uzunluğunu çizeceğim. Bakın E M uzunluğu. O da altı altı. Burası da altı kök iki olur. Şimdi açılara bakarsanız eğer e, D M E üçgenine bakın. doksan, altı altı olduğuna göre şunlar kırk beş, kırk beş. E burası da altı altı, yani e, doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. kırk beş, kırk beş, doksan. Burada da bir doksan kalıyor. Şuradaki dik üçgeni kullanıp x'i bulacağım. Şuraya çiziyorum bakın. E, altı kök iki, üç kök iki, şuraya da x demiştik. Gördüğünüz gibi yani M, E, K dik üçgenini kullanıyorum. Pisagor'u kullanıyorum. X'in karesi eşittir altı kök ikinin karesi artı üç kök ikinin karesi. altı kök ikinin karesi ne yapar? yetmiş iki, üç kök iki, on sekiz. Topladık doksan. E, x kare doksan ise x kareyi nasıl düşünürüm ben? dokuz çarpı on diye düşünürsem x üç kök on olur.
Evet, eşitlikleri gösterip onu kullanmak çok önemli. Diklikler, yani özel üçgenler oluşuyor mu, özel açılar oluşuyor mu? Onlara bakmak lazım. İşin püf noktası orada oluyor zaten. Onu gördüğün zaman sorunun çözümünde devamı da geliyor. Şimdi yandaki şekilde merkezleri O noktasında bulunan yarıçap uzunlukları iki ve dört santim olan iki çember verilmiştir. Güzel. Şurası iki, şurası da dört. Tamam. Büyük çember üzerinde alınan herhangi bir A noktasından içteki çembere iki farklı teğet çiziliyor. Hemen büyük çember üzerinden bir nokta alalım. Mesela A noktası diyelim. Bu A noktasına içteki çembere iki tane teğet çizeceğim. Bakın biri böyle olsun. Biri de şöyle olsun. Çizdim. Şimdi devam ediyorum. Bu teğetler büyük çemberi B ve C noktalarında kesiyor. Şurası B olsun, şurası da C olsun. A B C üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Hemen şeyi de birleştirelim. B ile C'yi de birleştirelim. Mesela burada teğetlik olup olmadığını bilmiyoruz. O da önemli de değil bizim için. Biz neyi biliyoruz? Büyük çemberin yarıçapı dört, küçük çemberin yarıçapı iki. Büyük çember üzerindeki bir noktadan, yani A noktasından ne yaptık? Teğetler çizdik. Buna göre bizden istenen ne? Büyük çemberin, şey pardon, A B C üçgeninin alanı. Peki A B C üçgenin alanı için neye ihtiyacım var? Ya bunun bir özel üçgen olduğunu bulacağım. Mesela eşkenar üçgen, mesela dik üçgen gibi bulacağım. Ya da kenar uzunluklarını bulup oradan da gidebileceğim. Bakalım. Şimdi çemberin merkezi, ikisinin de merkezi o. Merkezden e, A B'ye bir dik çiziyorum. Şurası teğet noktası ya. Bir dik çizdim. Burası iki. Bir dik çizdim. Burası iki. Şu parçalar eşit. Teğet parçaları. Aynı şekilde şu parçalar, e, bunun teğet olup olmadığını bilmiyoruz tabii. Olabilir, olmayabilir. Onun için bunu öyle yazmayalım. Evet, ama bunlar için söyleyebiliriz. Şimdi e, gene büyük çembere baktığımızda e, A C büyük çemberin neyi oluyor? Bir kirişi oluyor. Şimdi e, merkezden kirişe bir dik çizersek ne demiştik? Kirişi ortalar. Bakın O noktasından A C'ye bir dik çizmişiz. Kirişi ortalar şu parçalarda eşittir. Aynı şekilde şunlar da eşittir. Aynı şekilde gene kirişe bir dik çizersek kirişi ortalar şunlar da eşit olacaktır. Tamam. Şimdi aslında soruyu çözdük gibi. Çünkü şöyle düşünün. Şu mavi yeri sileyim. Bak bu biz sizin kafanızı karıştırıyor. Şimdi onu şöyle göstereyim.
Şu benim büyük çemberimin yarıçapı dört. Şu benim küçük çemberimin yarıçapı iki. E ben şimdi bunlardan yararlanarak bu parçaları bulabilirim. Çünkü burada bir dik üçgen var bakın. on altı, dört, on iki, kök on iki ya da dört çarpı üç. Şurası iki kök üç olur. E burası da iki kök üç olur. Aynı şekilde burası da iki kök üç olur. Burası da iki kök üç olur. Aynı mantıkla şöyle yaptık. Şurası dört. Burası da iki kök üç olur. Burası da iki kök üç olur. Aslında A B C üçgeni ne oldu? Bir eşkenar üçgen oldu bakın. Ve bir kenar uzunluğu ne kadar eşkenar üçgenimizin? dört kök üç. Şimdi bir kenar uzunluğunu bildiğimiz bir eşkenar üçgenin alanını bulacağız. Neye eşitti? Bir kenar uzunluğunun karesi çarpı kök üç bölü dörde eşitti. dört kök üç bulmuştuk. dört kök üçün karesi çarpı kök üç bölü dört. Şimdi dört kök üçün karesi on altı çarpı üç çarpı kök üç bölü dört. dört ile de on altıyı sadeleştirdim. on iki kök üçü bulmuş oldum. Evet. Bir doğrunun analitiği sorusu. En sevdiğim geometride en sevdiğim konu doğru analitiği. Çünkü sizi hiç yormaz, güzel güzel çözebilirsiniz, yanıltmaz. Soru işareti olmaz kafanızda soru çözerken. Şimdi A ve B noktalarının koordinatlarını vermiş. Şuradaki dikliği de hemen gösteriyorum. Ne istiyor bizden? A B doğru parçasının orta dikmesinin y eksenini kestiği noktanın e, ordinatı. Şimdi A B doğru parçasının orta dikmesi demek, öyle bir dik doğru çizeceğiz ki A B'yi iki eş parçaya ayıracak ve A B ne olacak? Dik olacak. Hemen çizelim. Orta dikme çiziyorum. Yani o orijinden geçip geçmediğini bilmiyorum. Hiç önemli değil. Şöyle rastgele çiziyorum. Dik olacak ve orta nokta olacak. Şöyle C noktası diyelim. Tamam. Şimdi buna da D doğrusu diyelim. Orta dikme doğrusu çizdik. Şimdi bu doğrunun y eksenini kestiği noktanın ordinatını istiyor bizden. Şimdi ben benim çizimime göre şuradan bir yerden geçiyor ama bu çizim tabii gerçek bir çizim değil. Şurayı istiyor. Y eksenini kestiği nokta. Yani biz bu D doğrusunu e, şey yaparsak, yazarsak denklemini, e, ondan sonra onun y eksenini kestiği noktayı bulmak için apsise yani x'e sıfır veririz. E, y eksenini kestiği noktayı yani ordinatını buluruz. Şimdi D doğrusunun denklemini yazacağım. Bir doğru denklemi yazmak için neye ihtiyacım var? İki tane bilgiye ihtiyacım var. Ya bu doğrunun iki noktasını bileceğim ya da bu doğrunun bir noktasıyla eğimini bileceğim. Şimdi e, bir noktasını bulabilirim. Şu C noktası orta nokta. Orta noktanın koordinatları neydi? Bakın A B'nin orta noktası apsisler toplamının yarısı, ordinatlar toplamının yarısı. Dolayısıyla C noktasının koordinatları dörde iki. Güzel. Ben A B noktalarından geçen doğrunun eğimini bulursam D doğrusuyla bu doğru birbirine dik olduğu için eğimleri çarpımı ne olacak? Eksi bir olacak. A B doğrusunun eğimini buluyorum. İki noktası bilinen e, doğrunun eğimi neydi? Ordinatlar farkı bölü apsisler farkıydı. Yani şöyle yapın. x bir, y bir, x iki, y iki gibi düşünün. Çıkaralım bakalım. sıfır eksi dört bölü sekiz eksi sıfır. Yani eksi dört bölü sekiz ya da eksi bir bölü iki. Tamam. Şimdi bu iki doğru birbirine dik. A B doğrusu diktir D doğrusuna. Dolayısıyla A B doğrusunun eğimi ile D doğrusunun eğiminin çarpımı nedir? Eksi birdir. A B doğrusunun eğimini eksi bir bölü iki buldum. O zaman D doğrusuyla çarptığında eksi bir olması için D doğrusunun eğiminin ne olması lazım? iki olması lazım. Tamam. Eğimi buldum. Geçtiği bir noktayı da biliyorum. Artık doğru denklemini yazabilirim. D doğrusunun denklemini yazacağım. Neydi? Eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir. Şimdi benim x birim y birim bu. Çünkü C noktasından geçiyor D doğrusu. Eğimi de buldum iki. Yerleştiriyorum yerine. Y eksi iki eşittir iki çarpı x eksi dört. Yani y eşittir iki x eksi sekiz artı iki eksi altı. Tamam. Doğrunun denklemini yazdım. Ne istemişti bizden? Y eksenini kestiği nokta. Y eksenini kestiği noktada x'in değeri nedir? Sıfırdır. X yerine sıfır yazarsam y'nin değeri de ne olur? Eksi altı olur. Güzel soru değil mi? Evet, geldik kırkıncı soruya. Ne vermiş bize? Bir uzay geometri. Düz e, şeyde, uzayda ve küpte şeyde A B, A C E F ve C D B E kareleri birbirine diktir. Tamam. C D yani karenin bir kenar uzunluğunu vermiş üç. Bizden A B doğru parçasının uzunluğunu istemiş. Şimdi kare ise bunların hepsi birbirine eşit. Değil mi? İki tane karedir diyor. Bir kenar uzunlukları da üç hepsinin. Ben şimdi ne yapacağım? Bunu böyle şeye tamamlayabilirsiniz. Ee, kübe tamamlayabilirsiniz. Bakın isterseniz şöyle tamamlayayım.
Bakın şöyle kübe tamamladım. Şimdi A B e, yani aslında benden ne istiyor? Bakın kübe tamamladığımda şekli çok daha iyi gördünüz. Benden cisim köşegenini istiyor. Ben ne yapacağım? Önce yüz köşegenini bulacağım. Yani B C'yi çizeceğim. Bu bir kare olduğuna göre üç, üç, burası ne olacak? üç kök iki olacak. Şimdi bir kenar uzunluğu üçtü. Şuradaki dikliği görmenizi istiyorum. Şuradaki dik üçgeni kullanacağım. Ya da e, yani şekli tamamladığınızda benim gibi kübü görürseniz cisim köşegeni F ile göstermiştik. Neydi? A kök üçtü. Direkt buradan da yapabilirsiniz bunu gördükten sonra. Bir kenar uzunluğu üç, üç kök üç olarak bulabilirsiniz. Veya onu görmediniz. E, dik üçgen uyguladım. Yüz köşegenini buldum. Şimdi buradaki dik üçgeni uygulayacağım. E, F diyorum A B'ye. F'nin karesi eşittir üçün karesi artı üç kök ikinin karesi. üçün karesi dokuz, üç kök ikinin karesi on sekiz. Yani F kare eşittir yirmi yedi. Onu da dokuz çarpı üç diye düşündüğümüzde üç kök üç olarak buluruz. Umarım faydalı olmuştur size. Ee, başarılar diliyorum çalışmalarınızda. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. PİMAT birde kalın.